Burası gördüğünüz gibi neresi? Marsilya hem tren istasyonu hem de otobüs istasyonu beraber. Şurası, şimdi birazdan orayı da gösteririm, şu kırmızının arkası Flixbus'ın hareket noktası işte. Şurada otobüste gözüküyor. Şu 250 metre ötesi de tren istasyonu. Şu an nerenin otobüsü mü yazıyor yoksa treni mi yazıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle treni yazıyordur. Tertemiz. Adamlar kafe falan bile restoranda koymuş durumda. Böyle şık dükkanlar da var. Ya öyle çekmiştim birkaç sene evvel. Bir sene olmuştur herhalde. Gene bir çekeyim dedim. Bizde var böyle Türkiye'de. Acayiplik. Bak adam ne güzel. İkisini iç içe yapmış. Beraberinde hem otobüse binebiliyorsun hem trene biniyorsun. Ne güzel. Ne gerek var öyle ayrı ayrı yerlere koymaya. Aşağıda bak, tren de burada. Devamı da var. Neyse videoyu durdurayım da. Geldiğim yön böyle. Ben yan bir kapıdan girdim. Hatta onun altında bir kapı daha var ama şimdi kapalıydı. Belki gece diye, belki temelli kapalı, bilmiyorum. Oraya otobüs istasyonuna yakın. Şuranın büyük çıkış burası zaten. Tantana buradan oluyor hep. Şuralardan da var çıkış aslında herhalde de. Ben bilmiyorum yani. Büyük kapı olarak bura gözüküyor. Ne güzel ağaçlar falan da koymuşlar. Plastik herhalde. Security'ye de pek güvenilecek gibi değil yani ama. Hızlı tren hepsi herhalde değil mi? Tipinden belli zaten. Kaç tane birden var.
Oho, Mannheim falan, Strasbourg. Her yere gidiyor bak. Yazıyor. Mulhouse, Baden-Baden. Vay anasını sayın seyirciler mi diyeyim. 21.46'da saatte herhalde. 21 saatte mi gidiyordur Mannheim yazıyordu. Yoksa saat 21.46'da mı oraya varıyor? Ne bileyim, bilmiyorum ki. O kaç tane tren var ya. Sonuçta bura Paris değil yani. Paris'te Allah bilir kaç tane vardır. Sortie çıkış. Anladım yani. Şimdilik bir durdurayım çünkü pek de bir şey kalmadı. Aynı zamanda havaalanından gelen otobüsler de buraya geliyor ha. Bunu da söyleyeyim yani. Şuraya bir şerit koymuşlar neyse. Havaalanından şununla geliyorsun. Ben de böyle bir şeyle gelmiştim. 10 euro. Ayrı bir firma mı gene şey mi bilmiyorum. Durduruyorum. Saat 11'de bizim tren vardı. Bu kimmiş? Ama şu an trenden bir iz yok. Şey ne treni ya? Flixbus yani otobüs vardı. Yok ama şu an. Gerçi 11'e daha biraz daha var. Gelirse şuraya bir yere gelecek. İşte. Koskocaman Fransa'nın koskocaman şehirlerinden Marsilya'nın otogar ve tren istasyonu şöyle. Modern aslında, gayet güzel. Ama öyle çok da büyük bir yer değil sonuçta. Ders olsun bizimkilere. Adana'yı da yenisini yap diyen manyaklar. Gerek bile yok vallahi. Birazcık elden geçer hepsi o.